Gözlerin ağlaması ruhun gülmesidir. <laughs> İçe ağlamayanın yüzü gülmez. Devadır. Işte. Yani gece ağlamayan gündüz gülemez. Ağlamayanın gülmesi sırıtmaktır. Rahatsızlık verici bir şey olur. Yani içten gülen bilin ki ağlıyor. Ağlamasa gülemez. Ama zannedilmemeli ki ağlamak bir şikayettir, bir sızlanıştır, bir itirazdır, bir isyandır. Hayır. Ağlamak güzeldir. Çünkü keşke sorabilsek bir yaşındaki çocuğa en çok... Şefkati, muhabbeti, aşkı, sevgiyi yaşadığı an hangi andır? Annesinin şiddetinden korkup, annesinin şefkatine sığındığı andır. Korkar ama annesine sığılır. Kul Allah'a karşı böyle olmalıdır. Ağlamak Allah'a sığınmaktır. Ben acizim ya Rabbi. Sen kadiri mutlaksın. Beni dünyada, ahirette koru demenin cisimdeki görüntüsüdür. ağlamak. Öyle bir şeydir yani.